Diyarbakır'dayım. Kırtasiye dükkanlarını dolaşıyorum. Büyük heyecan var. Pazartesi günü okullar açılacak. Anneler, babalar evlatlarıyla beraber alışverişe gelmişler. Onun heyecanı var. Ama bir de maliyet var tabii. Maliyetler gerçekten çok yüksek. Geçen seneden bu seneye en az %70 zamlanmış bütün ürünler. Bir çocuğun maliyeti, sadece kırtasiye maliyeti 4700 lira civarında, 5000 lira civarında. Buna çanta dahil değil, buna giysi dahil değil. Sadece kırtasiye ve başlangıç için bu kadar bir maliyet var. Ayrıca yıl içinde öğretmenlerin yardımcı ders kitabı olarak istediği maliyetler var. Onlar da büyük bir miktar tutuyor ki bu devlet okulları için söylediğim maliyetler. Servis ücreti, diğer ücretler, yemek ücreti, okula yardım falan bunların dışında. Asgari ücreti biliyoruz aynı zamanda. Peki vatandaş nasıl bunu karşılayacak? Dolayısıyla öğretim yılının başında yüksek zamlar, maliyetler insanları Türkiye'nin her yerinde zorluğa soktuğu gibi Diyarbakır'da da büyük zorluk içerisinde bu alışverişler yapılıyor. Diyarbakır'dan herkese selam ve sevgiler.